Merhabalar arkadaşlar, ben Ebubekir Amasya. Akyazı İmam Hatip Ortaokulu'nda okuyorum. altı C sınıfındayım. Bugün sizlere okumak isteyebileceğiniz kitap tavsiyeleri vereceğim. E, bir tane seri var, Hayalim Ronaldo diye. Şu anda yanımda üç tane kitap var. Bir tanesi eksik. Onları size kısaca anlatabilirim. Kitapları göstereyim. Hayalim Ronaldo dört. Bu üç, bu iki arkadaşlar. Arkadaşlar kitabı ne için yazmış? Onların hepsini anlatacağım. Yazar bu kitabı çocukları eğlenme amaçlı, çocukları bilgilendirme amaçlı yazmış. Kahramanlarını anlat söyleyebilirsem Botik, amcası, Rio, Ramiro var arkadaşlar. Kitabı kısaca bir özet geçebilirim. Mesela Botik var. Botik böyle antrenman yapmayı, futbol oynamayı çok seviyor. Ronaldo'nun küçük kasabada bir işi çıkıyor. Oraya gitmek zorunda kalıyor. Ve oraya gidiyor. Botik'le tanışıyor. Bu, yani Botik'le başka bir tane adaya falan gidiyorlar. Onları da siz okuyabilirsiniz. Arkadaşlar bu kadardı. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.